Herkese merhabalar. Bugün sizlere benden bayağıdır istediğiniz bir video olan nasıl mektup arkadaşı bulunur size yöntemlerinden bahsedeceğim. Beni bildiğiniz üzere mektup arkadaşlığı videoları paylaşıyorum ve bu hobiye ben de birkaç ay önce başladım. Mektup arkadaşlığı nedir? Aslında bu hobi 90'larda ve 2000'lerde hobi olmaktan öte aslında bir ulaşım aracıydı. İnsanların birbirleriyle iletişim kurması çok basit ve kolay olduğu için artık penpal ve mektup arkadaşlığı bir hobi olmaktan öteye gidemiyor. Benim şu an için kaç tane, 12-13 tane mektup arkadaşım, yani İngilizcesi penpal friend'im var. Peki bu mektup arkadaşlarım nerelerden? Genellikle mektup arkadaşlarım dünyanın dört bir yanından ve Türkiye dışarısından seçtiğim mektup arkadaşları. Bu size ne gibi bir yarar sağlayacaktır? Hem mektup arkadaşınızın bulunduğu ülkedeki dili konuşuyorsanız veya öğrenme sürecindeyseniz sizin bu dili gerçekten orada yaşayan ve o dili konuşan biriyle yazışmanız sayesinde daha kolay öğrenebilir ve pratik yapabilirsiniz. Mesela ben Almanya'dan bir mektup arkadaşım var. Ben liseyi Almanca okudum ve Türkiye'de maalesef Almanca konuşamadığım için Almancayı unutmaya başladığım bir dönemdeyim ve Alman mektup arkadaşımla Almanca yazışıyorum. Harici genelde global şekilde dünya üzerinde tek konuşulan bir dil olduğu için İngilizce. Genelde penpal friendler, mektup arkadaşları İngilizce konuşan mektup arkadaşları arıyorlar. O yüzden İngilizce öğreniyorsanız İngilizcenizi geliştirmeniz açısından çok yararlı bir hobi olacaktır bu. WhatsApp'ın, e-mail'in, Facebook gibi kaynakların olduğu bir dönemde mektup size ulaşmak ve haberleşmek açısından çok uzun ve sabır isteyen bir yöntem. Mesela gelin bakalım mektup arkadaşlarım nerelerden var? Aslında hedefim dünyanın dört bir yanından, her bir ülkeden mektup arkadaşı edinmek. Tabii bunu yaparken de mektup yazdığınızı ve o kişiyle aslında bir iletişim kurduğunuzu, bir arkadaşlık kurduğunuzu, bu sebeple mektuplara da önem ve özen vermeniz gerektiğini de unutmayın. Mesela benim mektup arkadaşlarım nerelerdenmiş? Birleşik Arap Emirlikleri'nden var, Amerika'dan var, Meksika'dan var, İsviçre'den var, Filipin, Malezya, İngiltere, Rusya, Hindistan, Belçika, Singapur, Polonya'dan ve Almanya'dan mektup arkadaşlarım var. İstediğim birkaç ülke daha var aklımda. Ondan sonra gerçekten farklı bir dünya. Hani böyle gezip göremeseniz de dünyayı gezmek mesela benim en büyük hedeflerimden bir tanesi. Dünyayı gezip göremeseniz de, yurt dışına çıkma imkanınız olmasa da o arkadaşların size mektup içerisinde anlattığı kendi kültürel ülkesine ait değişik böyle küçük eşyalar gönderebiliyorlar. İşte stickerlar, kartpostallar, Ve o gönderdikleri eşyalarla oraya gitmiş gibi, oraya gezmiş gibi, o kültürü yaşamış gibi oluyorsunuz. Mektupların içerisinden böyle işte çaylar oluyor, yöresel, yöresel eşyalar da koyuyorsunuz. Evet, tabii ki bunlar size gelirken siz de onlara kendi ülkemizde, güzel Türkiye'mizden işte çay koyuyorsunuz, değişik böyle kartpostallar, yine nazar boncukları gönderip kendi ülkenizi tanıtıyorsunuz. Peki gelelim, mektup arkadaşı nasıl bulunur? Aslında bunun birkaç yöntemi var ama ben size en güvenli olan ve tabii ki en basit ve kendi aradığınız kriterlerde mektup arkadaşı nasıl bulursunuz bundan anlatacağım ve yollarını göstereceğim. İlk öncelikle internet sitesi. İnternet sitesinde penpal.com gibi bir şey, Google'a penpal yazdığınızda bir site çıkacaktır. Fakat bu site bana hani penpal'dan ziyade mesajlaşma ve flört sitesi gibi geldiği için pek fazla bu amaca yönelik bulmadım bu siteyi. Peki ben nerelerden mektup arkadaşı edindim? Instagram. Instagram hesabınız olması gerekiyor. Tabii ki kendi kişisel hesabınız olmasa da olur. Bir penpal hesabı açabilirsiniz. İşte penpal bilmem ne diye ve orada gelen mektupları, yolladığınız mektupların fotoğraflarını paylaşabilirsiniz. Instagram'a girdiğinizde de yapacağınız şey, size sayfaların isimlerini de söylemek istiyorum. Arama kısmında yazacağımız şey penpal. Onu da şuraya yazıyorum penpal'ın nasıl yazıldığını. Penpal İngilizce mektup arkadaşlığı demek. Sizin karşınızda hesaplar yazdığınızda bir sürü penpal hesabı çıkacak. Bunların bazıları eğer ki yüksek takipçisi olan sayfalardan bahsediyorum. 3000, 4000, 2000 takipçili penpal sayfaları aslında penpal community, yani sizin penpal arkadaşı bulmanız için bir komünikasyon hesabı gibi bir şey. Mesela ben şimdi bir tanesine gireyim. Penpal Snail Mailers isimli bu hesaba girdim. Ve burada da dilerseniz bu hesaplara doğrudan kendinizi anlatan, kendi uyruğunuzu, yaşınızı, mesleğinizi, hobilerinizi ya da nasıl bir mektup arkadaşı aradığınızı, kaç yaşlar arasında, hangi ülkeden, bunları kriterleri yazıp bu hesaplara yollayabilir ve kendinize de böyle bir ilan gönderisi açılmasını sağlayabilirsiniz. Böylece dünyanın dört bir yanından bu ilanı gören kişiler de size direkt mesaj atabilirler. Yani bu size direkt mesaj atanların arasından kendi kafanıza uygun olan istediğiniz ülkelere bakarak istediğiniz dili konuşan kişileri seçebilirsiniz. Ya da diğer yöntem yine bahsettiğim profillerden. Burada gönderildiği üzere 16 yaşındayım demiş ve 16-23 yaş arası mektup arkadaşları arıyorum demiş ve kendisinde Kanada'dan olduğunu söylemiş.
Burada mesela baktığımızda şurada da bu kişinin kendi Instagram profilinin linki verilmiş. Buna tıkladığınız anda kendi Instagram profili açılıyor ve ona direkt mesaj atıyorsunuz. Tabii ki burada biraz sizin İngilizceniz önemli. İngilizcenizi geliştirmeniz açısından önemli olacaktır. Ne yazmanız gerekiyor? Eğer ki o kadar fazla giriş cümlesini bilmiyorsanız "Hello, do you accept penpal friend?" ya da "Hello, do you accept penpal soru işareti. Bir de gülen bir surat koyarsınız. Yani mektup arkadaşı kabul ediyor musunuz? Ve profillerde de genelde şey yazar. Penpal 2 open. Yani penpal istekleri kabul edilir şeklinde. Ve şu ayrıntıya da düşmek istiyorum. Maalesef dünya genelinde penpal sayfalarında da bu maalesef oluyor. Bir Kanada, Amerika uyruğu buradan olan bir kişinin yazdığı penpal ilanı 23 kişi tarafından beğenilirken Türk bir arkadaşımızın yazdığı, gönderdiği bir ilanda 4-5 kişi tarafından beğenilebiliyor. Türklere karşı bir ön yargı var. Ama şöyle düşünün, Türkler de çok fazla bu penpal arkadaşlığı arayışı içindeler ve özellikle lise, ortaokul, üniversite öğrencileri kendi dillerini geliştirebilmeleri açısından bu penpal friendleri bolca var. Yani sadece bana, sana özgü bir şey değil. Bu hobi gerçekten dünya üzerinde ve Türkiye'de de oldukça yaygın bir hobi. Ben size Instagram üzerinden mektup arkadaşı bulmanızı tavsiye ederim. Ve mektup arkadaşı bulurken bu kişinin, en azından biz Türkler anne babalarımız derler ya insanlara güvenmeyin falan, bu kuşkucu ve şüpheci karakterlerimiz sebebiyle penpal friendinizi seçerken bakmanız gereken şeyler: gerçek bir kişi mi? Nelerle uğraşıyor? Arkadaşları var mı? Gerçek arkadaşlara mı sahip? Hangi ülkeden? Kısacası kendi kafanıza yatan kriterlerle güvenebileceğiniz ve şeyler paylaşabilip mektup arkadaşı olabilecek misiniz? Ona bakarsınız. Hem de sizin gibi biri mi? Yani sizin arkadaşınız olabilecek biri mi? Buna bakarsınız ve kendi mektup arkadaşınızı seçersiniz. Bazen mesajlara evet yanıt olmuyor, dönmek istemiyor bazıları. Ya Türkiye'den arkadaşları olmuş oluyor zaten ya da Türkiye'den arkadaş kabul etmek istemiyorlar. O yüzden hani cevap gelmezse boş verin, başka birine mesaj atın. Ben size tavsiyem her ülkeden, yani kaç tane mektup arkadaşınız olacak ona karar vermeniz ve mesela 5 tane ise 5 farklı ülkeden olmasını ve işte Kanada, İngilizce dil konuşuyorsanız Kanada, Amerika, İngiltere, yani değişik ülkeler olması ve farklı kültürler tanımanızı tavsiye ederim. Ve de gelelim mektup ücretlerine. Tabii ki bu bedava olan bir hobi değil. Ücretsiz bir iletişim de sağlamıyor. Penpal'da göndereceğiniz mektuplar minimum 40 gram posta kayıtsız gönderi olmak koşuluyla mektuplarda kayıtlı işte barkod bilmem takip no'u olmuyor. Kayıtsız gönderide 40 grama kadar 5 lira ya da 4,5 lira olması lazım. Yani zarf başına. O yüzden göndereceğiniz zarfın çok ağır olmamasına dikkat edin. Çünkü ağırlaştıkça meblağ da artacaktır. O yüzden mektup koyun, bir çay koyun ya da ufak paketlerde 4,5-5 lira olduğunu biliyorum. Yani kaç mektup arkadaşınız varsa bunu çarpı 5 yapacaksınız. 10 mektup arkadaşıysa bu 50 lira edecektir. Bakın <laughs> dilim ağzım benim de kurudu. O yüzden pahalı bir hobi olduğunu da söylemek istiyorum. Az öz mektup arkadaşınız olsun. Hem de vakit ayırıp yazabilirsiniz. Yoksa çok tek düze oluyor ve bu hobiden ziyade bir göreve dönüşüyor ve sıkıcı olmaya başlıyor. Bugün sizlere penpal, snail mail yani mektup arkadaşı nasıl bulunur bunlardan bahsettim. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa aşağıya lütfen yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresim ashitakyo. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.